Bundan dolayıdır ki bizi ilgilendiren en öncelikle yön budur. Gördüğünüz gibi Irak'ı geldiler, işgal ettiler bu plan için. Kuzey Irak'ta hazırlık yapıyorlar. Niçin? Türkiye'yi bölmek için. Yani Fırat'la Nil'in arasındaki bütün toprakları İsrail'e bağlamak için. Orada gördüğünüz gibi peşmergeleri silahlandırıyorlar, ağır silahlar veriyorlar gözümüzün önünde. Siz gelmeyeceksiniz, siz karışmayacaksınız diye. Gözümüzün önünde.
Bunların planı var. Bunlar seni yok etmek istiyorlar. Uyuma ya, uyuma.
Dış mihraklar arz-ı mev'udu alıp İsrail'e bağlamak için başladıkları planları şimdi Suriye'yi hedef alıp yutmak üzere yeni adımlarla devam ettirme arzusu içindedirler. Afganistan'dan, Irak'tan sonra şimdi Suriye'de kalmayacak, yine her zaman ifade ettiğimiz gibi Suudi Arabistan, Mısır ve Türkiye. Asıl hedef Türkiye'dir. Afganistan işgal edildi, Irak işgal edildi, şimdi Suriye, İran işgal edilmek isteniyor. Sonra Mısır, Suudi Arabistan ve arkadan da Türkiye, Türkiye.